Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray transferleri bir muhtemel ilk on bir yap. Yani trans, muhtemel ilk on bir. Yani transfer haberlerini kısacası okudum. Yani üç saatimi aldı da transfer haberini okudum ve ben bunlardan da e, ilk on bir oluşturdum. Ve bugün size bunları sunacağım. Yaşlarını, takımlarını, milli takımları bazılarında var. Onun dışında bayağı iyi oyuncular ekledim gerçekten Galatasaray'da. İyi transferler yapacak bu sene. Ve bu videoyu çekmek için güzel bir sebebim var. Hemen açıklıyorum. Beşiktaş videoma gerçekten de yüz, en çok baktığımda yüz otuz görüntüleme, yirmi beğeniye ulaşmışsınız. yirmi beğeni istemiştim ve üç tane de abone kazandırmış. yirmi altıdan yirmi dokuz olmuştuk. Ay yirmi beşten yirmi dokuz. dört tane abone kazanmışız, beş tane. Ee, ve ben de dedim ki iki üç saat önce kendime, kendime oturup ben niye bunun diğer takımlarını Galatasaray ve Fenerbahçe'sini çekmiyorum dedim. İlk Galatasaray'ını çektim. Ee, zaten ben yorumlara yazacaktım da yorumları kapatmışım. Bu sefer kapatmamaya çalışacağım. Elimden geldikçe. Galatasaray transfer haberleri muhtemelen ilk on biri. Bu videoya da bir yirmi beş veya otuz beğeni istiyorum ve bu videodan sonra şu an otuz beğeni, otuz aboneyiz. kırk abone olmamızı istiyorum. beş abone geldiyse bu sefer kırk abone olmamızı istiyorum. Tam tamına on abone kazandırabilir miyim bu video? Bu bize, bu bize videoda bazen heyecanlanınca böyle oluyor. Bize bu video tam tamına şu anda otuzuz. kırk olmak istiyorum. İnşallah kırk yaparız. Ve Galatasaray, Galatasaray haberlerine başlarız. Like atıp abone olun. Öncelikle kaleciden başlıyoruz. Kaleciye Galatasaray'ın alması en mümkün olan e, kişi Lucas Perri. Lyon'un kalecisi, Lyon'un kalecisi yani kaleci olarak Lucas Perri Lyon'da oynuyor. Lyon bu sene kümeye düştüğü için gayet de bence kümeye düşmeleri zaten bayağı golüydü ama iyi kurtarışları da var. Yani ben onun bu video çekmeden önce birkaç kurtarışını izledim. Böyle pat pat falan çıkarıyor bayağı. Yani Lyon'un kale, Lyon'un kalecisini bence alacaklar Lucas Perri'yi. Bence gerçekten de alacaklar onu. Ya Petrovic mi öyle bir adam vardı Chelsea'den. Ben onu eklemek istemedim. Çünkü daha çok Lucas Perri gündemdeydi. Gündemdeydi. Kaleci olarak Lyon'dan bence alınabilir bir kaleci. Şöyle göstereyim. Ama kamerada önceki videoda da söylemiştim. Ters çıkıyor. Onun bug, onun onun şeyini yani bug'ını bulan var mı acaba? Yani bunun böyle düz çıkması için hemen yazsın. Yani yorumlarda yazabilir. Yorumlarda bekliyorum bunun düz gözükmesi için. Göz şimdi stoperle başlıyoruz. Stoperle yani ikinci. Koki Machida diye bir adammış. Japonya milli takımında oynuyor. Ee, Union S G'de oynuyor. S G'de Union. Kısaltılmış, ben uzatılması biliyorum. Union'da oynuyor. Yaşı da yirmi yedi. Ben onun çok fazla aram yok Japonya'da futbolcularla. Ama iyi futbolcu olduğunu düşünüyorum. Bence Galatasaray kötü transfer yapmaz. Okan Buruk'la beraber. Şöyle gösterelim.
Diğer bir stoper Enzo Boyomo diye bir adam. Osasuna'dan. Yaşı yirmi üç. Stoper Enzo Boyomo, Osasuna, yaşı yirmi üç. Şimdi ben onu biraz izledim. Real Madrid Osasuna maçlarını falan biraz gördüm. Ya ondan çok iyi bir performans göremedim ama inşallah Galatasaray'da daha çok düzelir. Yine ters gösterilecek. Çok özür dilerim. Bunun aslında düz, düz, düz dursa e, yüz otuz önceki görüntüleme aldı ya. Bu da bence iki yüz görüntüleme aldı. Muhtemelen bazıları ters görüldü diye videodan çıkıyordur. İnşallah çık, çıkmayın. Amacımız e, yaz bitene kadar yüz aboneye ulaşmak. Ama yaz bitene kadar. Ben önce bu Beşiktaş videosundan önceki zamanlarda hiç video çekmedim. iki üç ay olmuştur. İnşallah bu yaz daha sık videolarla geleceğim size. Yeni stoper. Yeni stoper. Davinson Sanchez kalacaktır diye düşünüyorum. Kolombiyalı stoper. Yaşı yirmi dokuz. Zaten az çok önceki sene gayet iyi oynamıştı. Ben gayet de beğendim. Doğru söyleyeyim, Beşiktaş'taki birkaç stoperden daha iyi. Ben gayet de beğeniyorum kendisini. Diğer oyuncuya geçelim. Yine bir, yine bir stoper. Thomas Partey. Arsenal. otuz iki yaşında. Bence gayet de bu sezon yani çok sakatlık geçirmişti herhalde. Bir şey geçirmişti de. Bu yüzden tam tam maça çıkamamıştı herhalde. Yedek kalıyordu çoğunlukla Thomas Partey Arsenal'da. Herhalde otuz iki yaşındaki stoper. Hatırladığım kadarıyla, yanlış bilgi veriyorsam çok üzgünüm. Bence bu sene nasıl oynadı? Oynadığı maçlarda fena oynamadı. Stoper Thomas Partey otuz iki yaşında Arsenal. Çok göstereyim. Bu videoda yirmi beş beğeni istiyorum. En az bir on, on abone kazanalım bu videonun sonunda. Gerçekten çok istiyorum. Yani ben yirmi beşten bir anda otuza çıkınca gerçekten de büyük bir sevinç yaşadım. Böyle devam edelim. Böyle yirmi beğeni istedim, yirmi beğeni geldi. Bu videoda yirmi beş isteyeyim, yirmi beş gelsin. otuz kırk hele nasıl olur? Olsa keşke. Ve orta sahadan bizim Türk milli oyuncumuz Hakan Çalhanoğlu. otuz bir yaşında Inter'de oynuyor. Türkiye milli takımında da milli gururumuz. Bence gelebilir aslında ya. Lautaro Mart- Lautaro Martinez demişti ya hani, kalan kalsın giden gitsin demişti ya. Bence Hakan Oyuncu'nun ben Türkiye'de oynamasını çok isterim. Keşke Beşiktaş'a gelse. Ben Beşiktaşlıyım ama Galatasaray'ı da fena halde yani biraz seviyorum. Hakan Çalhanoğlu otuz bir yaşındaki Inter'de oynuyor. Şöyle göstereyim. İlkay Gündoğan yine bir e, Alman milli takımının <laughs> oyuncusu. Adı Türk. E, zaten Türkiye asıllı Alman milli futbolcu herhalde. İlkay Gündoğan otuz dört yaşında Manchester City'den Transfer oldu. Şöyle gösterelim. Bu sezonki değerlendirilmesi çok iyi değildi. Yani Foden, Marmoush, Haaland, Rodri falan onların altında kaldı biraz. Rodri bu sene sakattı da son bir maç, son iki, son iki, son... Niye videoda böyle heyecanlanıyorum ya? Normalde hiç heyecanlanmıyorum. Videoda heyecanlanıyorum ya. Niye atladım ben? Heh. Normalde son maçlarda Rodri, son maçlarda FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda son maçlarda oynamıştı. Bunun için yani o maçlarda tabii ki de İlkay Gündoğan'dan daha iyiydi. İlkay Gündoğan çoğunlukla yedek kaldı. Aslında en son Manchester City'deydi herhalde ya. Hatırladığım kadarıyla. Ben verdiğim bilgileri internetten araştırdım. Çoğunlukla İlkay Gündoğan'ı kafama göre yaptım. Niye ben bu kadar kekemeleştim ya? Niye böyle oldu bana? Atladığım birisi var mı diye bakacağım. İki dakika. Çok üzgünüm, çok üzgünüm sizi beklettiğim için. Çok üzgünüm, çok üzgünüm. Tamam. Yine bir sol kanat arayışında Galatasaray ve o kişi, o isim de Alexis Vega. yirmi yedi yaşındaki oyuncu Meksikalı. Deportivo Toluca'dan geliyor. Hangi ligde oynadı, hangi hangi ülkenin takımı olduğunu bilmiyorum da neyse. Sol kanat olan Alexis Vega yirmi yedi yaşında, ülkesi Meksika, Deportivo Toluca'da oynuyor. Şöyle gösterelim. Ters gösteriyor tabii ki de. Ve son oyunculara doğru geldik. Sağ kanat transfer etti bile. Leroy Sané yirmi sekiz yaşındaki Bayern Münih'ten transfer oldu. Zaten bu sene de iyi iş yaptı. Ama böyle çok fazla gol göremedim. on dört gol atmıştı herhalde. Ben ondan bir yirmi beş falan beklerdim ya. İyi oyuncu. Galatasaray'a gelmesine sevindim. Doğru söylüyorum. Ee, eskilerin gururu Icardi, Arjantinli, otuz iki yaşında santrafor. Sakatlanmıştı, bu sezon oynayamadı. Sonraki sezon muhtemelen oynayacak. Osman gidiyormuş ya, on bir milyona bir Avrupa takımından mı ne teklif almış, gidiyormuş. Icardi'yi de göstereceğim zaten. Herkes tanıyordu Icardi'yi, tüm Galatasaraylılar herhalde. Zaten e, Türkiye'deki çoğu kişi zaten Galatasaraylıymış araştırmalara göre. Santrafor Yoane Wissa yirmi sekiz yaşında Brentford'da. Bu sezon Brentford'da maçlarını gördüm, gayet iyiydi. Doğru söylüyorum. Gayet iyiydi. Yoane Wissa yirmi sekiz yaşında Brentford'da. Böyle videolar çeken çok fazla kişi yok ya. Bir iki video gördüm de. Ve su herhalde sonlandırdık. Ben bir kontrol edeyim herkes yaptım diye. Bu videoya en az bir yirmi beş beğeni atarsanız gerçekten de çok sevinirim. Çok sevinirim. Dünkü paylaştığım gönderilerde o Beşiktaş takım, takım otobüsüyle fotoğrafım nasıl olmuştu? Orada bekliyorum gönderiler yorumlarında. Hepsini yapmışız. Evet. Bu videoyu beğendiyseniz bunu Fenerbahçe versiyonunu çeker miyim bilmiyorum.
Fenerbahçe versiyonu eğer bir aksilik çıkmazsa inşallah çekmeyi düşünüyorum. Ve bu videodan on abone kazanalım. Abone olup beğeni atmayı sakın unutmayın. yirmi beş beğeni, beş abone kazanalım. Be, ay on abone kazanalım. Görüşürüz. Bay bay. Fenerbahçe versiyonuna gelecek. Futbol ve beni abone olmayı unutmayın. Bay bay.